Yani pazara daha yeni giriş yaptık şu anda. Pazarın tamamını tanıtana kadar biraz hızlı konuşacağım. Lütfen şey yapmayın, yadırgamayın. Hem tezgahtaki ürünleri fiyatlarını da az çok bildiğimiz için yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Bu tarafta plaklar var. Burada Galatasaray'ın botları gelmiş. Güzel botlar. Marka ismi vermiyorum ama şurada da bir saniye şu tarafa doğru bir geçeyim. Pazarın güzel tezgahlarından bir tanesi de şu tezgahta. Mesela buradaki ürünler genelde sıfır ürünler. Mesela şu ürünler kahve makineleri, çaycı. Bu ürünler genellikle sıfır ve ekstra olarak bu hafta tişört biraz yoğunluklu gelmiş buraya. İstanbul Bomonti Şişli Bit Pazarı. Şöyle devam edelim. İçerinin yoğunluğunu az çok görüyorsunuz zaten. Ee, bir, birkaç kişi sesten kaynaklı şikayette bulundu. Sipariş verdim. Ee, Wi-Fi mikrofon sipariş verdim çift. Az çok artık buradaki tezgahtarlarla da kısa röportajlar halinde bilgiler edineceğiz. Gelecek hafta göreceksiniz zaten.
Çalışıyor mu?
Şu tarafta kulaklıklar var. Kulaklıklar yüz lira. Diğer kulaklıklar üç yüz elli lira. Kulak içi kulaklıklar. Birinde yok, pardon, çok özür dilerim, iki yüz elli lira yazıyormuş. Devam edelim. Kadıköy Salıpazarı değil, Bomonti Bit Pazarı burası. Şöyle gösterelim. Evet. Burada da parfümcü ablamız var. Parfümcü ablamız her yerde. Selamun aleyküm ablam. Nasılsın? İyisin? İyiyim ben de, sağ olasın. Şuradaki parfümler elli lira. Buradakiler yüz elli lira. Bu Dubai parfümleri iki yüz lira. Burada da kırk sekiz saat kalıcı Dubai parfümleri var. iki yüz T L'den satılıyor parfümler. Parfümler güzel. Ben de alıyorum buradan parfüm. Alabilirsiniz. Ses sistemini geçtim. Başka ses sistemleri de var tabii ki. Tezgahlarımız var burada.